Жанған шамдай келем жалғыз мен, айналам үйлер.
Olmadı hiç soran. Kahrımız, kılıcımız düşmana ziyan. Kulluğumuz padişaha ayan. Üçler, beşler, yediler, kırklar. Nu Haydi yiğitler, hay maşallah. Bastığınız yollara, yürüdüğünüz meydanlara bismillah. Haydi yiğitler. Çocuklar gibi şendik. Biz o gün dev gibi bir orduyu yendik.
Hem içerler hem kanarlar, düşmana meydan ararlar. Arap atlara binerler, boyun sündürsün.
Ben bir çeşme yaptırdım, sevdalılar içecek. Yar elim, yar elim, yar
Kara çadır kıldandır, ibriği bakırdandır. Kara çadır kıldandır, ibriği bakırdandır. Güzel görüp sevmeyen yörükçe akıldandır.
İster istemez e, bizi bazen orada bize sahne kalmıyor Yörüklere ve Yörüklerin gerçekten çok güzel türküleri, çok güzel oyunları, çok güzel sahne gösterileri var. Bunlara sıra gelmediği için biz bu sene rica ettik, sağ olsun Sayın Valimiz, Kaymakamımız ve Belediye Başkanımız sizler için bir Yörük sahnesi kuralım çadırların arasına ve çadırlarda herkes ayrı ayrı kendi başına çalıp söylemesin. O sahnede gösteri yapılsın ve bütün Yörük Türkmenler ve gelen halk orada izlesin dediler. Ve biz de bunu sıraya koyduk e, kutlama komitesiyle beraber. Yörükler hangi oyunlara, hangi türkülere, hangi gösterileri yapmak istiyorlarsa burada Yörük sahnemize sıraladık ve şu anda onun programı devam etmektedir. İnşallah seneye üç gün daha fazla sürmesini istiyoruz ve bekliyoruz.
Yiğidimize.
Sporcularımız çok küçük yaşlarda bu spora başladıkları için bugün bu hamleleri rahatlıkla yapıyorlar. Ama inanın ki son sürat giden bir atın üzerinde bu şekil cirit atmak, bu şekil tutmak.
Hay maşallah yiğidimize. Hay maşallah yiğitlerimize.
Neyleyim yurt için akmayan kan, alınmam karadan.
Bir numara sporcu alaya devam et. Susuzören Atlı Cirit Spor Kulübü sekiz sırt numaralı sporcumuz rakibine cirit isabet etmiştir. Kendisine güçlü bir alkış alabilir miyiz? Uşak Susuzören Atlı Cirit Spor Kulübü bir sırt numaralı sporcumuz Alaaddin Bardak rakibine cirit isabet etmiştir. Girdi parkura. Çekti yayını. Putada. İkinci hedeme çekti yayını tam isabet. İşte. Girdi girdi parkura. Tek elle çekti yayını. Hat dokudu. Çekti yayını. Tam isabet. on iki yaşında Fatma geliyor atıyla. Fatma Demirtaş İmren'le imrendiriyor.
Cansu Öztürk, İhvani Yaren'le neler yapıyor öyle? Selamlıyor sizleri Burak Bingöl, Sisli Kırla, Tabi Saadet, on yedi yaşında. Yine geliyor şimdi, gördünüz mü nasıl çeviriyor? Ve nasıl bir kesiş öyle? At üzerinde Cüneyt Buzlu. Sultan Atlı Okçuluk Kulübü, en önde Cüneyt Buzlu Başkanımız. Arkasında Ali Çınar Altınsoy, Hacer Işık Kökten. Efendim iki ay sonra, belki iki hafta sonra Kazakistan ve Macaristan'da.